Bozulmaların çözümüne dair somut bir adım atıyoruz. Sorunları konuşmayacağız, teoride kalmayacağız. Pratikte uygulanmak üzere kaybedilen Müslümanlık ve insanlık nasıl inşa edilir? Bunu konuşacağız.
Mesela hastaya diyorlar ki, işte kanser hastasına Kur'an-ı Kerim'in Saad suresini yakında birisi söyledi. Bin defa aynı abdestle okuyacağım. E Allah seni ıslah etsin, ne diyeyim ben sana? Bunu bir abdestle değil, yirmi abdestle bile okuyamaz hafız dahi.
Müslümanlık ve insanlık kaybedildiği için yalnızlaştık. Bu söz eminim yabancı gelmiyordur. Evet, değerli hocamın bir önceki programda yalnızlık sendromuna dair en kapsamlı teşhisiydi bu. Bugün yalnızlığı aşmayı değil ama bozulmaların çözümüne dair somut bir adım atıyoruz. Sorunları konuşmayacağız, teoride kalmayacağız. Pratikte uygulanmak üzere kaybedilen Müslümanlık ve insanlık nasıl inşa edilir? Bunu konuşacağız ama yalnızca bireysel huzurumuz için değil, ümmeti Muhammed'in yücelmesi ve toplumsal dayanışma için tefekkür edeceğiz. Unutmayalım ki İslam sadece bir kimlik değil, bir ahlak, bir sorumluluk, şefkat ve yaşam biçimidir. Bugün hep birlikte bu yaşam biçimini nasıl geri kazanabileceğimizi öğrenmeye niyet edeceğiz. Allah'tan niyazım odur ki hocamın tavsiyeleri kalplerimize tesir etsin ve hepimizi daha iyi bir kul, daha iyi bir insan olma yolunda bir adım daha ileri taşısın inşallah. Hocam yine lütfettiniz, şeref verdiniz. Umarım afiyettesinizdir.
Elhamdülillah.
Rabbim afiyetten ayırmasın inşallah.
Amin.
Ee, bugün her yolun kesiştiği, her sorunun cevabının saklı olduğu bir konuyu işlemek istiyorum ve sizin rehberliğinizde biiznillah Allah ile olan bağlarımızı da güçlendirmiş olacağız. Ee, bunu temenni ediyorum. Ama önceki dokuz programımızla bağlantı kurarak bir soru sormak istiyorum hocam. Bir kişi bugün kendinde değişiklikleri başlatmak istese nereden başlamalı? Müslümanlığın özünü pratikte maddelendirmiş olsak hangi noktalar mutlaka içinde var olmalı hocam?
Bismillahirrahmanirrahim. Pratik Müslümanlıkla ne kastettiğimiz önemli. Ben şöyle bir örnek vereyim. Yani bir doktora gidiyorsunuz. İşte şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Sağlığına dikkat et, tamam mı? Diyor sana doktor. Peki doktor bey diyorsun. Bak sağlığına çok dikkat et diyor. Allah afiyet versin diyor. Geliyorsun. Eve geliyorsun. Enes Hoca ne dedi doktor? Sağlığına dikkat et dedi. Yahu tamam da nasıl dikkat edeceğim? Ne yapacağım? Soğuğa mı çıkayım, sıcağa mı çıkayım, saunaya mı gideyim, fizik tedavi mi göreyim, pırasa mı yiyeyim, ıspanak mı yiyeyim? Yok, sağlığına dikkat et. Bu baştan savma bir deyim gibi duruyor. Şimdi biz Müslümanlık gitti, Müslümanlığa dikkat edelim dedik. E tamam. Müslümanlık marketten getirtilebilecek bir bisküvit paketi mi? Müslümanlığın benim her halükarda uygulayabileceğim, bu laik düzende, bu internet ortamında, çevrenin kötü olduğu zamanda, gençlerin söz dinlemediği zaman, ekonomik sorunlarım var, stres var, Müslümanlar ve insanlar bölünmüşler.
Evet.
Bu zamanda ben kendi başıma oturacağım, Müslümanlığımı düzenli yaşayacağım. Ölürsem bu programda Rabbimin huzuruna mümin olarak gideceğim, cennete gireceğim.
Evet hocam. İnşallah.
Buna pratik Müslümanlık diyoruz.
Evet hocam. Evet.
Bunu anlaştıysak ayrıntılarına girebiliriz.
Harika hocam. Aynen böyle devam etmek isterim.
Çok güzel. Ben buna birkaç madde sayacağım. Bir, pratik Müslümanlık nedir?
Evet.
Şimdi ben bir, iki sayayım.
Biz de not alalım inşallah.
Kardeşlerimiz de not alsınlar.
Evet.
Biiznillahü teala, biiznillahü teala ana hatlarıyla, ana hatlarıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gidiliyor demektir.
Biiznillah. Evet. İnşallah.
Ama önümüzde bir Ebu Bekir var, bir Ömer var. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Onlara yetişmek için çok işler yapılması lazım. Bu ikinci kademe. Şu sağlığına dikkat et sözünden kurtulduk.
Evet.
Git parmağını şu merhemle e, şifalandır deme noktasında yap.
Evet. Reçete sunma. Evet.
Reçete ama kullanılabilir.
Hı hı.
İkinci bir doktora, fizyoterapiste gerek olmayacak şekilde.
Evet. Evet.
Her gün on defa kolunu şöyle kaldır. Bu başka, git fizyoterapist şöyle yapsın demek başka.
Hı hı.
Çünkü çok bunaldık. Biri şu kadar milyon şunu yapacaksın. Mesela hastaya diyorlar ki, işte kanser hastasına, işte Kur'an-ı Kerim'in Saad suresini yakında birisi söyledi. E, bin defa aynı abdestle okuyacağım. E Allah seni ıslah etsin, ne diyeyim ben sana? Bunu bir abdestle değil, yirmi abdestle bile okuyamaz hafız dahi.
Evet.
Bunu nasıl istiyorsun bir Müslümandan? Bu sömürü veya sömürü <laughs> niyeti olmasa da yani insanların ihtiyaçlarını yanlış yönlendirme bu.
Böyle. Dini de sulandırmak <clears throat> diyebiliriz belki hocam.
Sulandırma hani itham olacak, yokuşa sürme diyelim.
Hı hı. Evet.
Sulandırmada bir itham var.
Ama ben mesela ashabın, ashab-ı kiram Efendimizin karşısına çıktı. Bana din anlat dedi.
Allah onlardan razı olsun.
Amin. Ve cennete girmem kolaylaşsın dedi. Efendimiz beş madde saydı. Arkasından cenneti, cennete girmeyi görmek isteyen bu adama baksın dedi. Cennet bitti.
Cennetlik bir adama sen bak.
Bu kadar.
Bizde beş bindir o madde.
<laughs> Hocam.
Yani bizim hocalığımız eğer ne kadar çok madde sunarsan o kadar iyi Müslümanlık olur zannediyorsa sünnete aykırı.
Evet.
Şimdi bir, imanımızı tartışma konusu yapmayacağız. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplarına iman, peygamberlere iman, kadere iman, ahirete iman. Bu altı şey, yer gök karışsa, deprem olsa, ihtilal olsa bu altı şeydedir.
Evet.
Kadere iman. Amenna ve saddakna. Şusu vardı, busu vardı, git sen başkalarıyla konuş. Meleklere iman. Amentü billahi ve melaiketi. Bitti, tartışmam. Musa aleyhisselam Allah'ın peygamberidir, iman ettim. Davut aleyhisselam Allah'ın peygamberidir, iman ettim. Bu altı esası tartışmıyorum. Birinci maddemiz. Bu maddenin gerçekten, yani Allah'a imanım gerçek olduğunu ispat etmek için de sürekli kalp kontrolü yapıyorum. Kimi seviyorum? Kim beni yönlendiriyor? Dünya sevgisi neremde benim? Ne kadar dünya ile bağlantım var? Dünya beni kullanıyor mu? Ben mi dünyayı kullanıyorum? Ben para kazanıyorum derken para mı beni alıp kapitalistleştiriyor? Kalp kontrolü yapıyorum.
Evet.
Yani bir baş ağrım olmasın ileride diye. İmanımın yüzeysel bölümünü konuştum. Kalbimi de kontrol ettim. Putlar, sistemler, kişiler, beklentiler açısından Allah'tan başkası yok. İmanım biiznillah duruyor. Bu arada biri çıktı. Filan alim filan alime dedi ki filan şu şu demektir. Allah'a emanet olsun, onların işi derim. Ben yoluma devam ederim.
Evet.
Bir bu.
Evet.
İki. Ne konuşuyoruz? Pratik Müslümanlık.
Pratik Müslüman.
Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi, beş dakikada onu gönderdi cennete, onun gibi.
Evet. İnşallah.
İki, haramlardan kaçacaksın. Başta zina, kumar, faiz, rüşvet, yalan, her neyse Allah'ın haramları.
Bu çağda biraz zor hocam.
Hiç de zor değil.
Efendimiz diyor ya, faiz yenmeyecek ama kokusu sinecek diye.
Ben kaçarken öleceğim.
Safımı belli edeceğim yani.
Belki faize de düşmüş olabilirim. Ama melekler bu faiz düşmanıydı bilecekler. Naçar kaldım, düştüm ayrı. Benim yönüm belli olacak. İkinci pratik Müslümanlık ne?
Eyvallah hocam.
Haramlardan kaçtım.
Evet.
Üç, Allah'ın farzlarını yerine getireceğim. Başta namaz, zekat, oruç, hac, anaya babaya itaat. Bana düşüyorsa cihat. Çünkü cihat herkese her an, her pozisyonda düşmüyor. Herkesinki farklı olabiliyor. Üçüncüsü ne? Pratik Müslümanlığın farzlarda eksiğim olmayacak. Dört, nafile ibadetlerden nasibimi unutmayacağım.
Ne varsa farz, onun bir nafilesi de var. Nafile ne demek? Zorunlu değil, yaparsan sevap kazanıyorsun demek.
Evet.
İki rekat namaz kıldın evde. Farz değil, vacip değil. Sevap kazandın. Nafile ibadetlerden nasibimi unutmuyorum. Bunu yaparken de zekatın nafilesi var, sadaka. Zenginsem onu değerlendiriyorum.
Evet.
Emekli param ancak ev maaşetime yetiyorsa bu sefer tutuyorum ben gece namazının nafilesini yapıyorum. Yani nafilelerden bir nasip buluyorum kendime.
Mutlaka, evet.
Bu da dört. Beşincisi temiz insan olacağım.
Kalp, maddi, tamam.
Maddi temizliği kastediyorum. Haramlardan temizleneceğiz dedik zaten. Bununla bedenim tertemiz olacak. Parfümle koku gidermeyeceğim.
Ambalaja değil.
Ha, derim temiz olacak. Evim temiz olacak. Gıdam temiz olacak. Çevrem temiz olacak. Benim yürüdüğüm sokak da belli olmalı. Maddi temizlik. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk inen ayetlerde temizlik emri var.
Evet.
Bu da beşinci madde.
Evet.
Altıncı pratik Müslümanlık maddem, okuyacaksın, öğreneceksin ve bu ölene kadar sürecek. Okuyacaksın. Ha ben işçiyim, zaten eve argın yorgun geliyorum. Sen YouTube'dan bir hoca efendinin sohbetini dinleyeceksin. Kur'an okuyacaksın. Okuyabiliyorsan fıkıh, ilmihal ne biliyorsan okuyacaksın. Ama okumak senin kimliğin olacak.
Ve zihin boş kalmayacak diyebilir miyiz?
Aksi takdirde, aksi takdirde şeytan seni kullanır. Eskiyen bilgini fark edemezsin. Teknolojik okumaya da okuma diyorum ama.
Tabii ki. Bu çağı da okumak lazım.
İdeolojik olanlar hariç.
Hmm.
İdeolojiye Müslümanların mütefekkirleri okusun. Ben kendi dinimi okuyamadım ki bir Hollandalı'nın, bir İsviçreli'nin ideolojik bir kitabını okuyayım.
Tabii.
Altıncı maddemle okumak yaşam tarzım olacak. Yedi, sosyal insan olacaksın. Sosyal insan ne demek? Mahalle camisinde senin yerin olacak. Mümkünse beş vakit, değilse dört vakit, değilse üç vakit, değilse bir vakit camiye gideceksin. Sıla-i rahim bileceksin. Aile endeksli yaşayacaksın. Dönüp geldiğin ailen olacak hep. İşini aile, ailene göre ayarlıyorsun, arkadaşını ailene göre ayarlıyorsun, ekonomik bütçeni hep aileye göre ayarlıyorsun kendini ve hayatla ilgileneceksin. Ama olaylara kapılıp gitmeyeceksin.
Hapsolunmuş bir hayat yok.
Ya hayatla ilgileniyoruz ama Amazon nehrinde iki yüz bin balık ölü karaya vurmuş.
Evet.
Bu bizi ilgilendiriyor ama oturup Amazon nehrinin benim hayatımda beş günümü işgal etmesine de sebep olmayacak gibi.
Evet.
Savaşlar da buna dahil. İyilik yapacağım, İyilik yapanlarla beraber olacağım.
Bu sekizincisi mi yoksa sosyalliğin devamı?
Dernekti. Hayır hayır, yedi sosyalliğin devamı.
Tamam, tamam.
İyilik yapanlarla beraber olacağım. Cemiyet varsa cemiyet, dernekse dernek olacak.
Evet.
Bir ders halkam olacak muhakkak. Çocuklarım diyecek ki benim babam salı günleri on on beş kişiyle oturur bir şeyler okurlardı.
Evet.
Allah rahmet, ama o eve geldi mi çok duygusal olur. Bize de hediyeler getirirdi dersten döndüğü için. Ders halkam olacak. Beni sömüren, bana kitaplarını satan, bana terliklerini satan, oyuncak satan bir e, ofis değil. Allah ve peygamber konuşuluyor. Birbirimizin dertleri konuşuluyor.
Evet.
Evine gidiyoruz. Böyle bir yerim olacak. Hı hı. Sosyalliğe devam ediyorum. Yedinci maddeye. Gezmeyi bileceksin. Çivilenmiş Müslüman iyi Müslüman değil. Gerekiyorsa sıla-i rahime gideceksin. Tatile gideceksin. Çocukların senden kaçıp Antalya'yı tanımadan sen tanıtacaksın gerekiyorsa.
Ama orada da ikinci maddeye dönelim mi? Haramlardan kaçmayı da bileceksin değil mi hocam?
Baştan onu şart koştuk.
İşte o bağlantıyı da kurmamız lazım. Çünkü Antalya'ya gittiğinde bir Müslüman e,
E, emri bil maruf için gider.
gider, denize de gider.
E, ona ne zaman yer bulursa tabii. Onu bile, onu garanti edemem.
Edemez misiniz?
Antalya deyince niye deniz aklına geliyor?
Genelde o gelir hocam.
Hayır, Türkiye'nin en böyle Korkuteli mesela, dostlarım var orada ziyaret ediyorum.
Evet.
Türkiye'nin en ormanlık, en dağlık yerleri de Antalya'da.
Evet.
Ve vallahi boş kalmış yerleri, kafirler oraya gelmiyor. İnsan orada istese de beş saat uyuyamıyor. O kadar temiz havası var.
Evet.
Niye bula bula hep yani akı, akıntılara kapılma Enes Hoca.
Ben biraz uca gitmek istedim hocam. Çünkü sadece Antalya değil ama yani e, öyle.
Alanya'da öyle.
Doğru, gerçi öyle.
Mersin'de öyle, İstanbul'da öyle, Trabzon'da öyle.
Tamam.
Ya mümin nereye giderse Allah ile beraber gider. Melekleri sağımdan solundan Antalya sınırında bırakıp da mı gideceksin içeri? Ve dinlenmeyi bileceksin sosyal olmak için. yirmi saat çalışmak yok. Vücudunun da hakkı var sende. Dengeli yaşaman lazım.
Evet.
Ailenin hakkı var, vücudunun hakkı var, Allah'ın hakkı var. Bu hakları bölüştürmeyi becerecek. Bu da yedinci madde. Sekizinci madde. Sağlığını koruyacaksın. Pratik bir Müslümanlık için. Yani seksen beş doksan yaşına kadar cihada gidebilecek kıvamda olmak için sağlığını koruman lazım. Beden Allah'ın emaneti.
Ve sevimli kul, bedeni güçlü kul.
Güçlü kul olacaksın.
Allah'a.
Yani çok önemli bir hatıra. Eskiden, eski derken yakın zamana kadar öyleydi. Gemiler limanlara tam yanaşamazdı. Böyle bir mesafe kalır.
Evet.
Tahtalar koyarlardı Eminönü vapurunda. Ondan geçerdin ya da atlardın. O da zor bir iş. Bir gün ta Abbasiler döneminde bir zat gemi yanaşamıyor. Ee, gençler nasıl geçeceğiz falan derken ihtiyarın biri fırlayıp atlıyor karaya. Gençler ona cesaret edip atlıyorlar ama yarısı suya düşüyor falan derken merak ediyorlar. Diyorlar ki yani ne cesaret sen de böyle çekirge gibi sıçradın bu yaşta diyorlar. O da diyor ki Gençler diyor, ben gençliğimde Allah'ın emanetini korudum, Allah da beni koruyor şimdi. Ama bu hasta olmaz demek değil. Benden kabahatli bir hastalık olmasın. Sporda aşırı gitmeyeyim, sigara içmeyeyim, gıdaya dikkat edeyim, tıbbın tavsiyelerine dikkat edeyim.
Evet.
Bedenim sağlam kalsın. Nimeti Allah'ın hesabını soracak bu sağlık diye.
Evet. Evet.
Dokuzuncu maddem, iyi bir Müslümanlık için, pratik Müslümanlık için umutlu olacaksın. Umudunu kaybettiğin an Müslümanlığın gider. Çünkü Allah umutsuzluğu kafirlere yakıştırıyor. Onuncu madde, çevre seçici olacaksın. Çevreni seçemezsen Müslümanlığın ne pratik olur, ne var olur. Arkadaş çevren, mahallen, her şeyin seç. Her yer kötü. Bu söz doğru değil. Herkes böyle dediği için her yer kötü. Herkes hem lüks daire arıyor, hem de buradan herkes sabah namazına gitsin istiyor. E, o öyle oluyor. Yani bir tasta hem çorba hem e, yoğurt vermiyorlar. Öyle olmuyor bu. Yani seçici olacaksın, çevreni sen. On birincisi, ahiret mantıklı bir adam olacaksın. Cenneti satmayacaksın. Cennetten bir dal bile satmayacaksın. Yani cenneti satmak ne demek? Haramlara bulaşıyorsun. Dünyayı senin olsun istiyorsun cennetten vererek. Bu ölümcül bir ticaret bu. Bu bile bile hüsrana uğramak. Dünyadan nasibimizi unutmuyoruz biz.
Evet.
En lüks hayatı da yaşayabiliyoruz. Bedelini cebimizden veriyoruz, cennetten vermiyoruz.
Ve çok güzel bir sözünüz vardı. Parayı cebimize koyuyoruz, kalbimize koymuyoruz.
Kalbimize koymuyoruz. Ne yapıyorsun? Dünyadan nasibini unutmuyorsun ama faturalar hep cennette ödenmek üzere gidiyor.
Evet hocam.
Bu hayat tehlikesi. On ikincisi, hayatını, ibadetlerini, insanlığını ancak sabırla yaşayabilirsin. Bunu unutmayacaksın. Sabrı biten bir insanın hayatı, insani değerleri, kulluk, ibadet değerleri çöker. Sabırdan başkası insan ayakta tutamaz.
İlişkilerde sabrı korumak çok zor hocam. Biz nereden başlamalıyız? Özellikle insan seçerken.
Eş, eşten, çocuktan, işten, yemekten. Sigarayı niye bırakamaz insan? Sabırsız olduğu için. İradesini kullanamaz. Doktor sana bir kere sen turşu yemeyeceksin dedikten sonra insan turşudan dolayı bir daha ülser olur mu? İşte sabırsızlık, şehveti. Abi on dakika yemiyorum desen üç beş gün sonra unutacak onu miden senin. Onun için hayatımız, ibadetimiz, insanlığımız sabırla yaşanacak. Bu Müslümanlığımızın pratiği. Ve son maddem, ben yaşadığım sürece Dua edeceğim, şükredeceğim, istiğfar edeceğim. Dua, şükür, istiğfar. Sabah, akşam, öğlen. Gece, gündüz, evde, işte, tatilde, e, seyahatte, misafirlikte, kendi evimde, her yerde. Ya dua ediyorumdur, Allah'ım bana afiyet ver, beni cennete koy. Ya şükrediyorum, elhamdülillah ya Rabbi diyorum. Veya estağfurullah, bunu yapmamalıydım, affet beni ya Rabbi diyorum. Bu on üç noktayı yakaladığımız zaman Müslümanlığın pratiğini yakaladık. Peki Müslümanlık bitti mi? Ya dünyanın dönüşü. Bir gün sabah namazında saat mesela şimdi sekizi beş geçe güneş doğdu bugün. Akşam on sekiz kırkta da güneş battı. yirmi dört saat oldu. Bir daha dönmüyor mu dünya? Hayat devam ediyor.
Evet.
Kıyamete kadar dönecek. Güneş battı ama hayat bitmedi. Bizim de pratik Müslümanlığımız var dedik. Ama bu bitti. Bundan sonra başka bir şey yok anlamında değil. Bu hayati düzeyde Müslümanlık. Bunu yaparak Müslümanlığımı perçinliyorum.
Yıldığım zamanlar ne yapacağım peki?
Yıldığım zamanlar istiğfara yöneliyorum, dinlenmeyi beceriyorum, istişareye gidiyorum, bir dost buluyorum, ders halkasına katılıyorum. Yılmamak mümkün değil. Hiç uyumayan,
Sosyalliği arttırmak diyebilir miyiz hocam buna da? Çünkü az önce saydıklarınız oraya çıkıyor.
tabii sosyalliğim, yani ben bir ders halkam varsa orada yılmamak için bana zaten aşı yapılıyordur.
Bitirdiniz mi?
Tamam, bu kadar. Bu kadar.
Özetlediniz. Hocam Allah sizden razı olsun. on üç madde ile bir çağrıda bulundunuz aslında, madde madde bir yol haritası sundunuz hepimiz için. Ben bu belirttiğimiz tüm hususların birer eylem çağrısı olmasını diliyorum. Allah sizden razı olsun.
Nefislerimiz, kendimiz için.
Kendimiz için tabii ki hocam.
Tabii sonra da diğer insanlar için.
Ama yeni bir Medine kurulmayacak belki ama modern diye,
Biz, biz yeniden Medineli olacağız.
evet ve modern diye adlandırılan kötülüğün ve haramların aşikar işlendiği bu dönemde biz gereğince yaşayan bir mümin olarak nefes alacağız. Biiznillah Rabbimize de daha iyi bir kul olacağız diyebilir miyiz?
İnşallah.
İnşallah. Rabbim değerli hocamın bizler için sunduğu bu on üç maddeyi bir eylem çağrısı olarak kabul edip buna uyanlardan ve bozulan değerlerimizi bu on üç maddeyle yeniden inşa edenlerden eylesin bizleri.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin.